24. deneme 1. soru. Periyodik sistemde aynı dikey sütunda bulunan elementler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demişler arkadaşlar. Dikey sütun dediğimiz arkadaşlar grup, yani aynı grupta bulunan elementler ile ilgili bakalım ne diyorlar. A. Çekirdek yükünün arttığı yönde, yani aşağı doğru çekirdek yükü ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Demek ki aşağı yönde iyonlaşma enerjisi de artar demiş arkadaşlar. Yanlış. Aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi ne olacaktır? Azalacaktır. Son katmandaki elektron sayıları genellikle aynıdır. Evet arkadaşlar, aynı grupta bulunduğuna göre elementler nedir arkadaşlar? Son katmandaki elektron sayıları aynıdır diyebiliriz. Benzer kimyasal özellik gösterirler. Aynı grupta bulunan elementler arkadaşlar genellikle ne diyoruz? Benzer kimyasal özellik gösterirler. Periyot numarasının arttığı yönde, yani nereye doğru periyot numarası artıyor? Aşağı yönde. Periyot numarasının arttığı yönde atom çapı da artar. Evet arkadaşlar, aşağıya doğru atom çapı ne olacaktır? Artacaktır. Atom çapını kıyaslarken kardan adamı düşünüyorduk. Aşağıya doğru çapımız ne olacak? Artacaktır. Aşağıdan yukarıya doğru, aşağıdan yukarıya doğru metalik aktiflik azalır. Evet arkadaşlar. Çünkü niye? Metalik aktiflik sağdan sola doğru ve yukarıdan aşağıya doğru arkadaşlar metalik özellik, yani metalik aktiflik artıyor. Dolayısıyla aşağıdan yukarıya doğru metalik aktiflik ne olacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. İkinci soru, ana kaynağı volkanik patlamalar ve egzoz gazları olan SOx ve NOx'ten oluşan gazlar havadaki nem ile birlikte karışarak asit yağmurlarına neden olmaktadırlar. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bu gazlar asidik özelliktedirler. Evet arkadaşlar, SOx'ten ve NOx'ten oluşan gazlar, örnek olarak diyelim ki SO2, SO3 örnek verilebilir arkadaşlar. İşte NO2 veya arkadaşlar N2O5 dediğimiz zaman bunlar asidik özellik gösterecektir. Bu gazlar hava kirliliğinin artmasına neden olur. Evet arkadaşlar, bunlar kükürt oksitler ve azot oksitler dediğimiz zaman hava kirliliğine neden olmaktadırlar. Genelde işte volkanik patlamalar, egzoz gazları, fabrika bacalarından çıkan dumanlar hava kirliliğine neden olmaktadır. Oluşan asit yağmurları toprağa karışarak toprağın verimini arttırır demişiz arkadaşlar. Yanlış. Toprağın verimini ne yapacaktır? Azaltacaktır. Verimini düşürecektir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği 1 ve 2 olacaktır arkadaşlar.
Üçüncü soru, yukarıda verilen kavram haritasında katılar ile ilgili verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? Birincisi amorf ve kristal olmak üzere ikiye ayrılırlar. Evet arkadaşlar, katılar amorf ve kristal olmak üzere ikiye ayrılırlar. 2. Amorf katıların belirli bir erime noktaları vardır. Yanlış arkadaşlar, belirli bir erime ve kaynama noktaları yoktur. Sodyum ve magnezyum katıları metalik kristale örnektir arkadaşlar. Evet, sodyum ve magnezyum katıları metalik kristaldir diyebiliriz. 4. Amorf katıların tanecikleri rastgele sıralanmıştır. Evet arkadaşlar, amorf katılar cam örnek verilebilir. Tereyağı örnek verilebilir. Ruj örnek verilebilir. Bunlar arkadaşlar tanecikleri rastgele sıralanmıştır diyebiliriz. Karbon tetraklorür, I2 ve amonyak kovalent kristali örnektir. Yanlış arkadaşlar, bunlar moleküler kristale örnek olacak. Kovalent kristal dediğimiz zaman işte elmas gibi, grafit gibi, kuars gibi, silisyum karbür gibi örnek verilebilir. Moleküler kristaller, dolayısıyla bu yanlış. Moleküler kristaller elektrik akımını iletirler. Arkadaşlar yine moleküler kristaller dediğimiz zaman diyelim ki H2O örnek verilebilir. Karbondioksit örnek verilebilir. C6H12O6 örnek verilebilir. Bunlar elektrik akımını iletmezler arkadaşlar. Yanlış olanlar o zaman 2, 5 ve 6 şeklinde ne yaptık arkadaşlar? Söylemiş olduk. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, aşağıda bazı bileşiklerin formülleri ve adlandırılmaları verilmiştir. Buna göre X, Y, Z, A ve B yerlerine aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Şimdi arkadaşlar X yerine sodyum karbonat demişiz. Sodyum karbonat dediğimiz zaman arkadaşlar formülümüz ne olacaktır? Bu şekilde olacaktır. Dolayısıyla X yerine ne yazmamız gerekiyor? 2. Dolayısıyla A seçeneği doğru. Şimdi baktığımız zaman magnezyum. Şurada K yerine arkadaşlar ne yazacağız? Magnezyum yazacağız. Magnezyum hidroksit demiş. Şimdi magnezyum hidroksit dediğimiz zaman MgOH2. Burada o zaman K yerine arkadaşlar magnezyum yazacağız. Şimdi Y olan yerde de arkadaşlar ne olması gerekiyor? Hidrojen olması gerekiyor. Demir oksit. Demir kaç oksit dediğimiz zaman arkadaşlar burada demir 3 değerlik almış. Oksijen eksi 2 değerlik almış. Bunun o zaman arkadaşlar demir 3 oksit şeklinde arkadaşlar ne yapacağız? Söyleyeceğiz. O zaman L yerine 3 gelmesi gerekiyor. 2 demiş arkadaşlar. Dolayısıyla D seçeneği yanlış olacak. Potasyum sülfat dediğimiz zaman arkadaşlar K2SO4 olacak. Burada arkadaşlar Z yerine ne yazmamız gerekiyor? 2. Dolayısıyla yanlış olan arkadaşlar D seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Yukarıdaki çözeltiler 25 santigrat derecede karıştırılıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demişler arkadaşlar. Sodyum hidroksit, elimizde baz çözeltisi var. H2CO3 karbonik asit, asit çözeltisi var. Dolayısıyla sodyum hidroksit ile karbonik asit dediğimiz zaman arkadaşlar tepkimeye girdi. Oluşan maddeler tuz artı su oluşacaktır. Buna göre denkleştirme yapıldığı zaman arkadaşlar sodyumdan 2 tane var. Sodyum hidroksit 2 oldu. Karbonik asit katsayısı 1. Oluşan suya baktığımız zaman 2 hidrojen burada var. 2 hidrojen de burada var. 4 tane hidrojen. Dolayısıyla 4 tane hidrojen olmak zorunda. Daha sonra verilenler arkadaşlar 4 mol sodyum hidroksit verilmiş. 4 mol de arkadaşlar karbonik asit verilmiş. Dolayısıyla başlangıç tepkime anında ve tepkime sonunda dediğimiz zaman katsayısı 2. 2'ye 4 mol harcarsak arkadaşlar katsayısı 1. 1'e ne kadar harcayacağız? 2 mol. Katsayısı 1. 1'e ne kadar oluşacak arkadaşlar? 2 mol oluşacak. Dolayısıyla katsayısı 2, 4 mol oluşmuş olacak. Dolayısıyla 4 molün hepsini harcadık. 4 mol harcandı. 4 mol vardı. 2 mol arkadaşlar asitten artar. 2 mol tuz oluştu arkadaşlar. 4 mol de su molekülü oluşmuş oldu. Buna göre bir harcanan asidin mol sayısı, harcanan asidin mol sayısı 2 arkadaşlar. Oluşan tuzun mol sayısının 2 katıdır. Oluşan tuz arkadaşlar ne kadar mol sayısı? 2. Dolayısıyla eşit olacak. Bu yanlış. Sınırlayıcı bileşen demek biten madde demek arkadaşlar. Burada biten maddemiz hangisi ise baktığımız zaman sodyum hidroksit bitmiş arkadaşlar. Dolayısıyla sodyum hidroksit ne olacaktır arkadaşlar? Sınırlayıcı bileşen olacaktır. Dolayısıyla ikincisi doğru. 4 mol su oluşur demişiz arkadaşlar. Evet, 4 mol su oluştu arkadaşlar. Sodyum iyonları ve karbonat iyonları seyirci iyonlardır. Şimdi su açığa çıkan tepkimeler nötralleşme tepkimeleriydi.
Nötralleşme tepkimeleri. Nötralleşme tepkime nötr diyor arkadaşlar. Nötr demek ne demekti? H artı ile OH eksinin tepkimeye girerek su oluşturması demekti. Dolayısıyla nötralleşme tepkimelerinde net iyon denklemi suya göre yazılır arkadaşlar. Diğerleri ne olacaktır arkadaşlar? Seyirci iyonlardır. Yani sodyum iyonları ve karbonat iyonları seyirci iyonlardır. Doğru. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Altıncı soru, aynı koşullarda bulunan X, Y ve Z sıvıları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demişiz arkadaşlar. X çözeltisi kütlece %50'lik şekerli su çözeltisi var. Y çözeltisi kütlece %40'lık şeker çözeltisi. Dolayısıyla Z de arkadaşlar saf su şeklinde verilmiş. A seçeneğine baktığımız zaman kaynama sırasındaki buhar basınçları eşittir. Arkadaşlar aynı koşullarda demişiz. Aynı koşullarda bulunan sıvıların kaynama anındaki, yani kaynama sırasındaki buhar basınçları eşit olacaktır. Yani X'in buhar basıncı Y'ye, o da eşittir Z şeklinde ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Çünkü niye? Kaynama demek sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olması demek. Dolayısıyla X maddesi de kaynıyor, Y maddesi de kaynıyor, Z maddesi de kaynıyor. Buhar basınçları dış basınca eşit olduğu için arkadaşlar her üçünün de buhar basınçları eşittir. Her üç sıvı da homojen karışımda. Şimdi X çözeltisi arkadaşlar zaten çözelti demişiz. Şekerli su, o zaman homojen karışım. Şekerli su homojen karışım, Y maddesi. Şimdi Z'ye baktığımız zaman arkadaşlar Z maddesi saf su. Dolayısıyla ben buna homojen karışım diyemem. Yani X ile Y homojen karışımdır. Z maddesi arkadaşlar nedir? Bileşiktir. Yani karışım olmaz. Dolayısıyla yanlış. X'in elektrik iletkenliği Z'den fazladır demişiz arkadaşlar. Şimdi elektrik iletkenliğinden bahsedebilmemiz için çözeltide iyon olması gerekiyor. Eğer çözeltide iyon varsa elektrik iletkenliğinden bahsederiz arkadaşlar. Şekerli su elektrik akımını iletmiyor. Elektrik akımını iletmemesinin nedeni şekerin formülü C6H12O6 glikoz suya atıldığı zaman arkadaşlar C6H12O6 suda şeklinde ne yaptık? Söyledik. Yani suda moleküler halinde çözündüğü için arkadaşlar elektrik akımını iletmeyecektir. Donmaya başlama noktası en büyük olan X'tir diyor arkadaşlar. Burada donma noktası dediğimiz zaman arkadaşlar seyreltik olanın donmaya başlama noktası en fazladır. Yani burada en seyreltik olan hangisi? Z. Dolayısıyla ne diyeceğiz arkadaşlar? Z'nin donmaya başlama sıcaklığı büyüktür. Kime göre? Y'ye göre. O da büyüktür arkadaşlar. Kime göre? X'e göre. Dolayısıyla en büyük olan X'tir diyor. Yanlış.
40 derecede Y'nin buhar basıncı en fazladır diyor arkadaşlar. Kaynama noktasına bakacağız. Kaynama noktasıyla çünkü buhar basıncı ters orantılı. Kaynama noktası büyük olanın, yani derişimi fazla, derişimi fazla olanın kaynama noktası büyüktür. Kime göre? Y'ye göre. O da büyüktür. Kime göre? Z'ye göre. Buhar basınçları dediği zaman tam tersi arkadaşlar. Dolayısıyla buhar basıncı dediğimiz zaman kaynama noktası kimin düşük? Z'nin buhar basıncı Y'den. O da büyüktür arkadaşlar X'ten. Dolayısıyla 40 derecedeki buhar basıncı en fazla Y'dir demişiz. Yanlış. Cevabımız o zaman A seçeneği olacaktır. 7. soru. XAYB bileşiği suda çözündüğünde iyon sayısı ve zaman grafiği yukarıda verilmiştir. XAYB dediğimiz zaman arkadaşlar suya atmışız. Suya attığımız zaman X artı B Y eksi A şeklinde ne yapmışız arkadaşlar? Söylemişiz. Buraya baktığımız zaman XA'dan ne kadar var arkadaşlar? 2. Dolayısıyla katsayısı 2. X'ten ne kadar var arkadaşlar? 3. Demek ki bunun katsayısı 3. Şimdi baktığımız zaman 3 tane X, 2 tane Y. Demek ki şurada X yerine baktığımız zaman A'ya 3 dememiz gerekiyor. Çünkü 3 tane X var. B'ye baktığımız zaman 2 dememiz lazım. Çünkü 2 tane Y var. Burada o zaman A 3 ne olacaktır arkadaşlar? B 2 olacaktır. Yani bileşiğimiz o zaman X3 Y2 bileşiği suya atılmış. 3 tane X artı 2. Hocam 2 tane Y eksi 3 şeklinde ne yaptık? Bulduk. Oda koşullarında katı halde bulunur. Arkadaşlar burada iyon var. Yani iyonik bağlı bileşik. İyonik bağlı bileşikler arkadaşlar oda koşullarında katı halde bulunurlar. Suda çözündüğünde formülle gösterilmez veya gösterilemez demişiz arkadaşlar. Suda çözündüğünde bunlar iyonik. İyonik bağlı bileşikler suya atıldığı zaman arkadaşlar çözeltimiz artık hani tuzlu su, şekerli su gibi oldu. Formülle ne yapılamaz arkadaşlar? Gösterilemez. Formülle gösterebilmemiz için bileşik olması lazım. Dolayısıyla sen tuzlu su dediğin zaman arkadaşlar tuzlu su ne oluyor? Karışım oluyor. Karışımlar formülle gösterilmez. Bileşiğin formülü X2 Y3 demişiz arkadaşlar. Yanlış. Ne olacaktı? X3 Y2 bileşiği olacaktı. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır.